Format atsam bilgisayar
Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz.
her şey.
Size şimdi kısa ve öz bir şekilde Valorant'ı nasıl düşürürsünüz onu anlatacağım. Buradaki arkadaşların videolarının hepsine baktım. Genelde çoğunda Valorant'ı nasıl düşüreceğinin temelini anlatıyor. Yani buraya giriniz, buraya oturum açınız falan, aşağılara geliniz, aşağılardakileri devam ediniz falan filan diye. Bunlar zaten yapmanız gereken şeyler. Bunları siz biliyorsunuzdur diye bunları anlatmayacağım. Yani nasıl indirebileceğinizi, nasıl düşürebileceğinizi, şansınızın nasıl açık olacağınızı anlatacağım. Şimdi şansınızı nasıl ikiye katlarsınız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu talimatları yerine getirdikten sonra sizi aşağı atacaktır. Hemen hesapları bağla yapıyorsunuz. Hesapları Twitch hesabınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra izle diyorsunuz. Yaptınız zaten, siz bunları yapmışsınızdır. Geliyorsunuz herhangi bir yayıncıya, genelde Türk olmasını tavsiye ederim. Yani Türk olursa çıkma şansı oluyor. İzleyici sayısı az olursa çıkma şansı yüksek. Size çıkma şansı yüksek. Yayına geliyorsunuz. Yayının kalitesi bak bende de göründüğünüz gibi 160p'de. Çünkü ben bunu sabaha kadar açık bırakmıştım. Şimdi size nasıl olacağını anlatıyorum arkadaşlar. Burada yayıncının listesinde
Nereye attı?
adınızın olması gerekir arkadaşlar. Bakın adınız yoksa burada drop düşme şansı yok. İlk önce adınızın olması için buraya bir şeyler yazıyorsunuz. Sonra belirli bir saniye, dakika, artık ne kadarsa onun ayarı bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada isminiz çıkana kadar. Burada isminiz çıkacaktır arkadaşlar mesaj yazdıktan sonra. Mesaj yazamıyorsanız uzun süre izleyin. İzledikten sonra da isminiz çıkıyor. Yani sırf mesaj yazmak zorunda değilsiniz ama burada userler, kullanıcılar kısmında sizin isminizin çıkması gerekiyor. Yoksa drop düşme şansı olmaz arkadaşlar. Userler kısmında isminiz çıktıktan sonra videoya geliyorsunuz arkadaşlar. Videoda arkadaşlar sabaha kadar açık bırakacaksanız 160p'ye bırakıp en önemli kısım videonun sesini kapatmadan ekranı alta alıyoruz arkadaşlar. Videonun sesini kapattığınız zaman videoyu izlememiş sayılıyorsunuz ve şu an videonun düşme şansını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Videonun sesini az da olsa açık bırakın. Şöyle az da olsa açık bırakın. Ondan sonra kulaklığınızı takın arkadaşlar. Laptop ya da telefon fark etmiyor. Ben laptop'tan düşürdüm arkadaşlar. İki tane arkadaşıma da telefondan düşürttürdüm. Biri en yakın arkadaşım. Diğerine de tavsiye ettim aynı şeyleri. O da düştü. 160p'ye açın bırakın dedim çocuklara. Ondan sonra sesi kısın dedim. Tam açmaya gerek yok dedim. Sadece açık kalsın dedim. Userler kısmına dikkat et dedim. Mesaj falan yazabiliyorsan yaz dedim. Userler kısmında ismi çıksın dedim. Lan sene ya. Hadi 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 hadi.
Niye yüklenmedin? Neyse, userler kısmında ismin çıksın dedim. İsmin çıktıktan sonra zaten 2 saat boyunca izliyorsun dedim. Riot'un paylaştığı bir şey bu. 2 saat boyunca izliyorsun dedim. 2 saat sonra drop düşme şansını kazanıyorsun dedim. 2 saatin sonunda düşmüyor tabii ki de. 2 saatin sonunda drop düşme şansını kazanıyorsunuz. Yani şansı zaten 2 saat sonra kazanıyorsunuz. Bir yayıncıyı sürekli izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sürekli yayıncı değiştirirseniz böyle o şeyi kazanamazsınız. Çünkü yayıncı değiştirdiğinizde bu userler kısmında isminiz olmayacak. Az önceki olduğunda mesela diyelim az önce userlerde ismimiz vardı. Yayıncı değiştirdik, şimdi yok. Yayıncı değiştirmemeye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte Valorant'ı düşürmenin şeyleri bunlar. Valorant izleyeceksiniz zaten. Bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şeye gerek yok. Drop düşürmek istiyorsanız bu. Farklı bir şey de yok. Drop düşürenler bana ulaşabilir arkadaşlar. Birlikte oyun oynayabiliriz. Takım kurduk biz. Oyun oynuyoruz her gece. Öyle. Ve bu arada arkadaşlar şu yazıyı görmeniz gerekir. Drop'un düşmesini istiyorsanız droplar etkinleştirildi şeklinde şöyle bir mavimsi, yeşilimsi, turkuazımsı bir şey olacak şurada, şu renk bir şey. Bunu gördüğünüzde droplar etkin dediğinde dediklerimi de yaptığınızda drop'un düşme şansı var arkadaşlar. Ve tamamen şansa düşüyor. Yani ona düştü bana düşmedi, şuna düştü ona düşmedi muhabbeti yok. Tamamen şansa ve keyler gitgide azalmaya başladı arkadaşlar. Düşürecekseniz son, yani son son. Bence izleyin, düşürün. Güzel oyun. Ben oynadım, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Abone olun. Abone olun.